Selamlar gençler. <coughs> Selamlar gençler, ben Wilson. Bugün arkada gördüğünüz gibi CoinsHero Simulator oynuyoruz. Bakayım dedim de birazcık oynadım falan, sardı. Yani simulator ama Tycoon gibi. Kasıyorsun anlamsız. Bazı şeyler alacağım. Mesela bu ne? Hmm. Gençler sakın ola sakın şuradakilerin hiçbirini almayın. Hız falan veriyor ya, en son paranız çok olunca. Nedeni basit, sadece bir kerelik veriyor. Hep almanız gerekiyor. O iki kat hız veriyor da şuraya yönlendiriyordu beni sanırım. Bence bunu ilk baş yükseltin. Ondan sonra altı bin iki yüz. Alırız alırız. Olur olur. Ranklar çok pahalı ama adam iyi ayarlamış. Neler basit önce. Hayda. Yanlış yerde topluyordu değil mi o ya? Gençler sesim kısık çünkü saat gecenin yirmi bir sıfır sıfır yirmi bir, yani bir saat yarım saat sonra saat olacak bir. Gençler ben arada mı göstersem ya da iki part mı yapsam kararsızım şu an. Birazcık görün. Oyun birazcık sıkıcı çünkü bizim ekibin herkes uyuyor. İşleri falan çıkıyor. Petlere bakacağım. Petler. Teleport. Petler sanırım sonra açılıyor. Çünkü ha şurada pet var sanırım. Çok iyi kasıyor ama. Oo, şeyimiz de artmış. Bu ne? Ready. beş yüze. Hadi ilk petimizi açalım. Domuz. Domuz yüzde sekiz çıkmış. Bu kaç lira? Roblox. Hmm. Bilmiyorum. Free Coin Pet. Free Coin Pet diyorsun da acı vermiyor. Ha, gruba katılmak gerekiyor. Yeni anladım. Sorry sorry.
Bundan sonra ne videosu gelsin? Spoiler gibi olmasa mı aklımda bir şey var. Şimdi bunu paraları alıyor böyle götürüyor. Yine eskiden bu üç dört ay önce popülerliği yitirmişti. Yeniden upgrade ve benzeri şeyler geldi. Yeniden popüler olmaya başladı. Ben de çekeyim dedim artık. İşte şu efektleri seviyorum da. Para da beni seviyor. Ah ah para. Ne diyorum lan ben? Benim kafam hipnoz oldu yine de. Ha işte şöyle kasalım. Yarabbi şükür. İlk başta verdiği itemlerin hepsi tane taneydi ya. Yine dokuz yüz oldu. Bakalım kaç elmas verecek. Şunu da görelim. Bu backpack kaç veriyor. Ondan sonra ben videoyu durdurup kasmaya devam edeyim. Kaldırışı fantazili lan. Bunun için ben bunun için oynarım. Sağ sola gidince daha çok topluyor lan. Düz gideyim bir de. Sağ sollu. Bence sağ sollu iyi de. Hay. Kayıtta görürüz de sekiz, sekiz K verdi. Ben kayıtta yazarım ya olmadı. Kaçı kaç veriyor. Neyse gençler, sekiz K sanırım dokuz on K veriyor bir dolduruşta. Ben kasmaya devam edeyim. Gelirim birazdan. Video çok uzun olmasın ve çok sıkıcı olmasın diye. Ekip olsaydı sabaha kadar oynardık. Gençler geri geldim. Harcadığım parayı sadece beş saniyede topladım. Ciddiyim, beş saniyede. Baksana. yirmi dokuz K çanta doluyor. Şundan şunu aldık mı zaten çok çok bize idare ediyor. En sonunda şunu aldım da onu test edeceğim şimdi. Hızla basalım be. Allahu Ekber. kırk iki K veriyor. Düşünün artık. Şuraya bir şu yıldırımı bir atalım. Gökten para yağıyor sanki. Ee, Bu kadar mıydı? Hiç anlamadım. Doldu bile abi ya. Abi hızdan şey yatırasım var. Full. on k al canım ciğerim al. Al abi al al al. Bakalım şimdi. Ne? Kaç saniye sürdü? Çanta kaç saniye doldu ya. Oha. Bir çanta kaç paraydı? altmış iki mi? Al abi al al. otuz. Bunlar ne ya? Çok ucuz hepsi. Adam saniyede dolduruyor çantayı. O kastı. Ayarlar. Bak yedi yedi veriyor. Speed'e basacağım bir dakika. Şuradan gidelim. yetmiş yetmiş veriyor abi. Pet de takılı üstüne üstlük. on üç K'yı kaç dakikada dolduracak lan? Doldu. üç dakikada doldu çanta. Ve yetmiş beş K verdi. Çantayı yükseltmeye devam ki. seksen iki K. Şimdi ise speed. Speed'i yükseltelim. Bir yer. Ucuzsa ucuz değilmiş. O zaman bunu yükseltmemiz gerekiyor. on iki K. Hadi be, iki K'nın lafını yapıyor adam. Al al gözünüz dolsun. Hadi doyun doydu. Çünkü doymuyor çünkü. Artık alan arttı. Neyse ben devam edeyim. Level sistemi sanırım on recruit. Buralarda bakarız biraz sonra. Level on olacak. Devam ediyorum ben kasmaya. dokuz dakika olmuş video.
Yeni çantadan geldim. Çanta ne kadar tatlı. Domuz peti aldım denemek için. Görmüş. Gösterdim sanırım da. Çok tatlı lan. Çantaları ilk defa bu kadar tatlı gördüm. Geri kalanlar normal dizaynı değişik çantalar kullanıyor da. Pembe pembe. Şu an her şeyim pembe ya. Hoşuma gitti. Ortaya doğru geçeceğim de. Paralar gitti. Bakalım. Vuruyorum şimdi. Bir şey olmadı. Ne oluyor lan? Bir anda patladı matladı. Hello Kitty, Hello Kitty yanında az etmiş hemen. Wow. Wow. Kısaca wow. O neydi be? Şimdi üç, iki, bir. Al, hızımı o kadar hızlı ki. Şu an baksanıza. Kasıyor bak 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 bak. Oppo Reno anasını kasıyor, ilk defa bu kadar kastı. dokuz gigabaytlık hafıza dolduran oyun kasmıyor. Kasıyor be. Şuraya geçelim. Şöyle. Şimdi bunu kaldıracağız. Of. Ama az veriyor. Soruna bak. Bir de buna bakın. Saniyede saniyede veriyor parayı. Diğer ultiler şimdilik güzel değil. Varınız neyiniz varsa şuna yatırın aga. Niga baksana. Al abi al. Sel yap. Aynı saniyede kastık bile parayı ya. Bunları da yükseltelim de. Diğerleri kaç K? Aslında Rabbit de yapabilirim de. Diğer yerleri de görelim. Sonra Rabbit yapayım. Şu yeri görelim. Allahu Ekber. yetmiş K veriyor bak. yedi. Anasını ya. Diğerlerinden daha çok veriyor ya. Şu. Hadi gidelim biraz da pet açalım ya. Boşuna mı geldik bu dünyaya?
Abi oto açma bile paralı anasını. Ne bir pet açıyor pet. Bunda da şey var. Normali iyi yapma. Yani siz anladınız şu tablodan. Devam edelim. Ee, bak Roblox nasıl çıktı anasını ya. Tamam. Kaç tane çıktı bunlardan? beş, dört, altı, altı. Tabii ki üç tane pet takabiliyoruz. Şimdi yedi veriyordu yürüyüşte. on dokuz veriyor. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun gençler. Saniyede bir K kasıyor saniyede. Bakalım bu kaç? Ne? Abi saniyede bir K. Backpack dolacak az kalsın. Şunu daha iyi yapsak. Ne var? Şurayı bir kere dolaşalım. Son dolaşmalarımız zaten. sekiz level olduk. Biraz sonra dokuz onda devam edeceğiz de. Real çıkarmaya çalışıyorum. Common bile çıkmadı düşünün. Bak. Oo, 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 oo. Sevindim bir an. Hainler ket çıktı. Dedim sevindim bir an, çok güzel çıktı falan. otuz altı çıktı lan. Şansım. Ne? Ne? Çıktı. Beyler çıktı. Şimdi bakalım. Nasıl boş ver. yedi veriyor, altı veriyor. Çıkar çıkar. Çıkar şunu çıkar. Hürmetler abi, şerefler. Kaç veriyorsun sen? üç. Şöyle bir çöpe gider misiniz hanımefendi? Ultimate. Siz bir çöpe gider misiniz lütfen? Şöyle bir çöpe attığımıza göre. Beyler biraz daha açalım diyorum. Bir üç tane şu real'dan çıkarsak var ya. Of of. Parayı bir dört K'ya çeviririz. Ay fişine tüküreyim hemen. Gençler unuttum söylemeyi de abone ve like atmayı unutmayın. Önemli. Gençler biliyorsunuz önemli. Klasik girişlerimiz. Ben şuradayım bir de. Köpek önümde anasını.
Neyse o açılsın. Şimdi ne? Ne? yüz on dokuz yüz doksan veriyordu koşuda. Hayırlı olsun. Bu ne? Abi saniyede kaç K? Saniyede bir on altı K falan kaldırıyoruz. Şöyle görürüz. iki K falan kaldırıyoruz. iki üç K. Gençler level dokuz olalım. Video bu kadarlık olsun. İkinci partta diğer yerleri görürüz. Yani bir videoya sığdıramam. Neyse. Level dokuz olunca geliyorum.
Bu sene öyle inanılmaz şeyler başardılar ki beş sıfır mesela örnek.
Gençler biraz kasılıp geri geldim.
beş sıfır Ayşe İsmail'i yendi mesela diyelim, değil mi?
Ve çok tatlı ama çok tatlı petler ya.
Veya Aleyna Kalaycıoğlu beş sıfır e, Poyraz'ı yendi mesela.
Oyunu boş verin. Oyuncu, oyun sıkıcı falan, böyle kasılıyorsun gidiyorsun falan.
Skorlara imza attılar. Şu anda finale çıkan iki erkek yarışmacıyı da yendiler.
Abi figürlere bak. Şöyle figürlere bak.
Farklı, farklı bile yendikleri oldu yani.
Çok tatlı çizimler.
Bu yüzden de bu iki kadın unutulmayacaklar.
Salyangozun kendine özel şeyi var, animasyonu.
Ve bu iki kadının ben çok şampiyon olmasını istiyordum. Ama olamadılar.
Birazcık kastım zaten iki level.
İçimde bir burukluk yok mu? Var. Bunu da dile getirmek istedim.
Şuraları da göstereyim.
Bununla ilgili sana sorularım olacak ama şimdi tekrar Sema'ya dönmek istiyorum.
Evet.
Sema, şimdi sen de çok e, iki defa Survivor'a katıldın, bir defa All Star'a katıldın.
üç yüz K. Bir de Roblox var yüz K.
Nice nice Survivor'lar dileyelim sana da.
Burası neymiş?
E, şimdi kendini geçmişine döndüğün zaman bakıyorsun.
İmparator.
Nasıl hissediyorsun Survivor'da olmak? Yani Ayşe'nin Aleyna Kalaycıoğlu'nun yerine sen kendi Survivor'ına dönersen şu anda hangi duygularla oraya çıkıyorsun?
Şey, şey boş ver orayı. Şu an bir de şunu söyleyeyim.
Neler yaşadın? Senin için Survivor nasıl bir şey?
Buralara para olarak geçmiyoruz.
O yarışmacı gözünden bize, yorumcu gözünden değil.
Yani elmas olarak geçmiyoruz.
Yani orada olmak bir kere onların şu an geldikleri yer çok güzel, hiç yaşayamayacakları ve dünyada bir sürü insanın yaşayamayacağı bir yer.
Yapımcı işi olarak yapmış. Level, yukarıdaki level ona yarıyor. Ne kadar çok kasarsak o kadar ada açılıyor.
Bu fırsat çok az insan denk geliyor.
Ada demeyeyim de.
O yüzden bu fırsatı eline aldıktan sonra da kıymetini bilmen, bilmen lazım.
Aynen ada ada. Neyse zaten
Yani şampiyon olmamış olabilirsin. Hatta ilk ay bile elenmiş olabilirsin.
sözümüzü tutalım.
Ama listeleri görseler Türkiye'dekiler şaşırırlar.
Ha, çanta falan aldım.
Çünkü bunlar başka bir.
Animasyonları değiştirdi şey.
İlk o seçilmiş insanlardan birisi oldu.
Yeni yıldırım mıldırım aldım.
Bir kere bunun gururuyla başlıyorsun.
Çok afilli lan.
Adada zaten öğrendiklerini anlatmıyorum bile. Yani bir pirinç tanesinin ne kadar değerli olduğundan, arkadaşların ne kadar değerli olduğundan, açlığı, zorluğu, ailenin ne kadar değerli bir şey olduğunu her şeyi öğreniyorsun.
Şu yıldırımı hala çözemedim. Ne? Ne? Bir dakika.
Ve orada bir de şunu öğreniyorsun, sana öğretiyorlar.
yüz.
Daha doğrusu öğretiyorlar demeyeyim, sana bunu yaşatıyorlar.
Oha.
Bir aile kazanıyorsun gerçekten, yarışmacıların söylediği gibi.
Şu yıldırıma bir bakalım mı ya?
Kendini o aileye hisset, ait Hissediyorsun. Hepimizin ait hissettiği gibi şu anda.
Level kasıyoruz bildiğim burada.
Ve sonrasında da o aileye alışmak için sen de yoluna bakıyorsun ya da işte beraber bizim gibi çalışıyorsun.
Emin mi? Bu ne? Bu ne hız?
Bu çok büyük bir fırsat.
Bir tane, iki tane kaldırabildim.
Hem böyle dostlar edinmek, hem böyle bir ailenin içinde olmak gerçekten fırsat.
Bak levele bak, level, level çubuğuna bakın, bak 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 bak.
Zaten Acun Bey de söyledi. Ayşe de, Aleyna da, İsmail de çok güzel bir aileye dahil oldular.
dört saatte kasacağımızı on saniyede kastım lan.
Ve hayatlarında yaşayamayacakları belki çok güzel bir heyecanı yaşadılar.
Abi rank atla falan diyor da.
Hiç belki küçükken bundan beş sene önce deseler ki Ayşe Survivor'a gideceksin, sen yarışmaya katılacaksın, Türkiye'nin en iyi kadın yarışmacısı olacaksın.
Gerek yok ustam. Şu an çok iyi gidiyorum. Ataları göstereceğim. Rankı en son atlarız. Ben kasarım, bir videoda rankı gösteririm yani.
Belki inanmazdı.
Üçüncü videoda falan.
Küçüktü o zaman, on beş on altı yaşındaydı.
Şu an çanta, upgrade falan, upgrade lazım.
Ama şu an o gün hayal edemediği yerde. O yüzden ben de böyle o günlerimi düşünüyorum.
Çok çabuk doluyor.
Orada o Adem'le ikimiz oturduğumuzdaki Acun Bey'in ses tonu.
on bir K kaldı.
Sonra aslında seni söylemese bile diyorsun ki ben buradayım ya, herkes beni izliyor, çok güzel bir yere geldim.
Bu şimdilik ejderha çipetine geçmeyelim. altı K.
Çok büyük bir şans ee, ve bu şansı da e, bundan sonra düzgün yaşayabileceklerine inanıyorum.
Abi şu yıldırım, yıldırımı yeni yeni çözmeye başladım sanırım.
Zaten hepsi e, buna minnettar kalacak.
Aklımdaki şey.
Taraftarlar ve değerli yarışmacılar.
Geleceğim biraz sonra seni alacağım.
E, genelde bütün yarışmacılar öyle, yani genelde öyleler.
dört milyon. Aa, dört milyon diyor hacı.
Çok güzel bir çalıştılar.
on dört saniyede sayı artık kasıyoruz.
Biz de iyi ki gitmişiz. Ben hayatımda iyi ki dediğim az şeyden biridir aslında.
İnanmayanlar için bakın izleyin sadece.
O yüzden iyi ki, iyi ki hepinizi de tanımışım ve iyi ki hayatımda Survivor.
üç iki bir.
Bir de benim kocam da var, onu da söyleyeyim.
<laughs> Söylemiş olduk.
Allahu Ekber.
Semih'e dönmek istiyorum. Tabii sen de senin Survivor'ın biraz daha farklı bir Survivor'dı. Senin hikayen daha zorlu mücadeleci bir hikayeydi.
Şimdi gidelim satalım.
Senin de yorumcu olarak değil, yarışmacı olarak yaşadıklarından bize neler söylemek istersin?
Ne diyorduk? Fasulyelerin faydalarını mı? İşte cesaret, işte esaret.
Tabii isterim ben de ama benim <clears throat> hikayem biraz zordu Furkan'cığım.
Şimdi
E, çünkü benim kendi takımımla da mücadelem oldu.
alalım. Abi şu bile güzel lan. Kim yapıyor böyle lobide?
İstemediğim bir mücadeleydi ama öyle bir grup oluştu ve bana türlü türlü şeyler yaptılar.
Baksanıza.
Ben oraları aşarak geldim yani. Çok mücadele ettim. Tabii ben de şampiyon olsam kimse gelip şampiyon oldu demezdi.
elli milyon. elli milyon da kasarız.
E, bizim sezon da güzel bir sezondu ama e, yani çok da konuştuğum şeyler değil ama sen şimdi sorunca sinirlendim yine biraz Furkan.
Sadece beş dakika sürer. Bu gidişle her yeri açacağız ya. Ama iki üç dakika sonra kapatacağım.
Yani o zaman sosyal medya çok fazla aktif değildi bu kadar.
Yani artık gerekiyor. Videolar
Mesela ben şöyle bir olay yaşadım. Tarihte böyle bir olay yok.
uzun partlı olacak.
Serdar Tütüncü denen çocuk yere yere yemeği attı, bir de yemekte ne biliyor musun?
Yorumlarda Minecraft falan gelsin mi diye yorum yapacağım da.
Yönetim tarafından verilen haftalık pirinç.
Millet yazmıyor ki yorum.
Bir yudum herkesin hakkı.
Korkmayın, yemez siz yorumlar.
Yani bir denizden balık tutup sana vermiyorum gibi bir şey yok.
Isırmıyor.
Bana yönetimin vermiş olduğu pirinci gasp ediyor.
Bakın. Şöyle yapıyor.
Gasp ediyor ve senin pirincini, pilavını yere dökeceğiz.
Şu bak şu, görüyorsunuz.
Yerden yiyeceksin, yerden yalayacaksın. Laflara bak.
Nerede?
Şunlar var. O zaten, o zaten şöyle.
Şunların üstüne falan değil de kenarları falan düşüyor, görüyorsunuz mu?
Zaten senin Survivor'ında o görüntüler benim mıh gibi aklımda. Ben onları hiç unutmuyorum. Bu, bu, bunlar var. Belki izlemeyenler vardır.
Şunlar. Bak on üç K veriyor.
Çünkü dört beş yıl geçti. Çok da konuşmadım bu konuda. Çok, çok umurumda olan bir kişi değil. Ama e, bu tarz şeyler yaşadım.
on üç K veriyor.
Bizim toplumumuzda biliyorsun yani
Yani bundan topladığım eşit. Değil de o kadar değil yani.
komşuya pişirdiğim bir, bir şey kokmasın diye herkes saklamaya çalışır.
yirmi üç K. Adam yirmi yedi saniyede bir geliyor.
Anadolu'da biliyorsun gittiğin gibi sofralar kurulur, herkes misafir eder.
Ben o yirmi yedi saniyede dört katını topluyorum.
Ama bu bu arkadaşın böyle şeyleri vardı.
dört beş katını.
Bilmiyorum nasıl kompleksleriyse.
Aha da geldi.
Şimdi Sinirlendim yani.
Mesela bakın.
Bak işte konuşmuyorum biliyorsunuz onları.
Level on üç olmuşuz. Ne ara?
Ama bu arkadaşın sanırım yemekle memekle bir derdi var.
altı milyon kastık.
Hep e, böyle e, orada yemeği yere atarım. Sonra şuradan bağlayacağım.
Şöyle bir ooo.
Şimdi görüntü mesela Ayşe orada ağladı, sevindi falan. E, bunlar çok güzel görüntüler. Sonrasında da bak Sema da anlattı. İyi ki sizi tanımışım. Burada çalışıyoruz, iş yapıyoruz, yorumculuk yapıyoruz.
Şimdi
E, bu e, yarışmalardan çıkan yarışmacılar Acun abi herkese kol kanat geliyor değil mi? Herkes bir yerlere geliyor. Ayşe'ye de ne dedi? Ayşe'cim görüşeceğiz, Alaçatı'ya gideceğiz falan. Bunlar çok güzel şeyler. Bu arkadaşımızın Serkay Tütüncü isim veriyorum bak.
üç, iki, bir.
Bu sonra Para Bende falan da yaptı.
Gençler buraya kadar izleyenler yoruma bir patates yazsa.
Bizim kanalda yapmadı mı? Para Bende falan yaptı.
Para Bende programında vardı.
Bizim gizli kodumuz.
Sonra iki üç dizi yaptı.
Onlara kalp koyayım.
Uğursuz. Hiçbir dizisi de tutmadı. <laughs> Tamam mı? Hiçbir dizisi de tutmadı.
Discord sunucumuzdaysalar rol vereyim.
Geçenlerde gördüm ben. Aklıma geldi şimdi. Bir muhabir soruyor. İşte All Star olursa olur mu? Böyle gevşek gevşek cevaplar veriyor.
Gençler abone ol, abone olmak bana faydası çok şu anlık yok.
Survivor neymiş? Ne işim olur gibilerde falan. Sen kardeşim nereden geldin? Seni kim tanıyordu? Hala da çok fazla tanınmıyorsun da.
Yani ünlü olmak
Ondan önce kariyeri var mıydı?
Hayır öyle bir şey yok.
çok güzel bir şeymiş.
Sen yani ne oldu?
Mesela.
İki dizide oynadın zaten dizileri de batırdın.
Ne ara ünlü olduysam.
Adam mı oldun? Senin tahsilin ne?
Abi saçma sapan insanlar Instagram'da ünlü oluyor lan.
Girdin oyuncu oldun. Başımıza star kesildi. Bu nankörler, Furkancığım, bu
Yani çok büyük bir star da
Ciddiyim.
nankörlere, abi bu nankörlere ben kızıyorum.
olabilirdi ama bunu yapamazdı.
Böyle nankörlük yapanlar var. Biliyorsun Acun abiyi de görünce hepsi el pençe divan duruyor karşısında.
Aa, tabii.
Hayda.
Tamam mı? Ama bu, ha, bu
O değişmez.
Yanlarında yıldırım falan oluyor.
nankörlere nankör demek gerekiyor.
Şöyle üstü dikili.
Bazen ben böyle sert konuşunca da hani beni seven sevmeyen ama ben her zaman da herkes de bana söyler dürüst diye.
Sarı ama değişik.
Sevmeyenler de niye? Mesela nanköre nankör dediğim için sevmeyebiliyor. Nanköre ne diyeceğim? Nanköre nankör diyeceksin Furkancığım. Başka bir tanım yok. Varsa T D K'da açalım konuşalım. Yani o geldi aklıma şimdi.
Bu ama.
Çok sinirlendim.
Ya şimdi şöyle bir durum oluyor tabii.
Diamond yani para alabiliyorsunuz da
Survivor şimdi gerçekten büyük bir mücadele. Oraya gelen bütün yarışmacılar orada olduğundan dolayı onur duyuyorlar, gurur duyuyorlar.
ne? beş yüz Roblox. Hadi onu geçtim. beş yüz Roblox diyor.
Sonuçta burası bir platform, reality show.
Hadi bir saniye
Buraya yüz binlerce kişi başvuruyor.
dakika başı doksan milyon kasıyoruz yani kaç para oluyor doksan milyon?
Kuyruklar oluyor Acun Medya'nın önünde. Tabii ki işte bahsettiğimiz arkadaşlar.
Gelme bahsettiğimiz arkadaş isim isim Serkay Tütüncü.
iki yüz elli Roblox.
Seni biz zorla mı getirdik?
Şimdi buradan elli üç kasıyoruz, elli üç.
Gel Survivor'a diye. Yanıp tutuşuyordun Survivor'da.
Emin ol, emin ol elli, elli kere kapı aşındırmış.
Değil mi? Yanıp tutuşuyordun. Ha, yanıp tutuşuyordun. Şimdi uğursuz. Ama ama öyle Semacığım para bende yaptı, çalıştı burada.
Yo ben de, ben de mesela gerçekten ha, bunun çok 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 e, yanlış, yanlış da çok hafif kalıyor bence.
Ama
Ya gerçekten bunu ben bir ihanet gibi görüyorum.
Ondan da bir şey alamıyoruz.
o ihanet zaten ihanet.
Çünkü şimdi oraya bazı insanlar, kariyerleri olan insanlar gidiyorlar. Bazıları da gencecik daha hayata adım atmadan gidiyorlar. Araştırsam ben Serkan'ın herhangi bir başarısını ya da kariyerini bulamam. Diyelim ki çok büyük bir oyuncu oldu. Gerçekten ciddi anlamda çok, yine bunu yapamaz.
Oha.
Çıktığın yere unutmayacaksın.
Ne?
Koştuğun yolu unutmayacaksın.
Yakında bir milyon bir milyon kasacağız.
Sana el uzatan insanları unutmayacaksın. Unuttun diyelim.
Ve gençler
Diyelim unuttun. Orada burada Konuşmayacaksın. Ayıp.
Zaten zaten bana yaptığını hareketi de izleyici çok iyi biliyor.
Şöyle biraz daha göstereyim.
Finalde de Avatar öyle bir fark attı ki buna. Aklı başına geldi bunun. Yani bu e, Furkancığım arkadaşımız dediğim gibi e, bir de e, dediğim gibi yine söylüyorum.
Gençler şöyle kapatalım artık. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kaç tane iki üç tane diziye girdi.
Tövbe estağfurullah.
Görüyorum magazinde falan.